أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'd, feya ibadallah, ittakullaha ve edi'uh, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm, E'ûzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, La havle ve la kuvvete illa billah. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, hutbemin başında okuduğum İhlas Suresinde Yüce Rabbimiz kendisini bize şöyle tanıtmaktadır. De ki Allah tektir, Allah samettir, hiçbir şeye muhtaç değildir, her şey ona muhtaçtır. Ondan çocuk olmamıştır, kimsenin babası değildir, kendisi de doğmamıştır, kimsenin çocuğu değildir, onun hiçbir dengi yoktur. Aziz müminler, Allah Teala alemlerin Rabbidir. Göklerin ve yerin mülkü ona aittir. Yaratan O'dur, yaşatan O'dur, yöneten O'dur.
Allah kadimdir, ezelidir. Varlığının başlangıcı yoktur. O bakidir, ebedidir. Varlığının sonu da yoktur. Allah semidir, basirdir. Her şeyi hakkıyla işiten ve görendir. Allah gafurdur, mağfireti boldur, veduttur, sevgisi çoktur, rezzaktır. Kullarına nice temiz ve güzel nimetler bahşedendir. Hafizdir, merhametine sığınanları koruyandır, tevvaptır, tövbeleri kabul edendir. Afüvdür, bağışlanma dileyenleri affedendir. İsyan ve günahta ısrar edenlere karşı ise azabı çetindir. Kıymetli Müslümanlar, Allah kadirdir, sonsuz güç ve kuvvet sahibidir. Allah muhyi ve mümittir. Şu kısacık imtihan dünyasında hangimizin daha güzel işler yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratmıştır. Öldükten sonra hepimizi diriltecek, yapıp ettiklerimizi hesaba çekecek, herkese hak ettiğinin karşılığını eksiksiz verecektir. Değerli müminler, hikmet nazarıyla baktığımızda kainatın yaratıcısı olan Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarının yansımalarını her yerde görürüz. Rabbimizin güzel isimlerinden ilham alarak hayatımızı tanzim ederiz. Onun eşsiz, eşsiz eserlerinden ibret alır, Sübhanallah diyerek Rabbimizi tesbih ederiz. Elhamdülillah zikriyle onun ikram, ihsan ve nimetlerine hamd ederiz. Allahu Ekber diyerek onun yücelik ve azametini ikrar ederiz. La havle ve la kuvvete illa billah. Allah'tan başka güç ve kuvvet sahibi yoktur cümlesiyle acziyetimizi dile getiririz. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir sözüyle her hal ve şartta ona tevekkül ederiz. Yüce Rabbimizin fezkürûni ezkürküm, siz beni anın ki ben de sizi anayım ayeti gelince her işimize Allah'ın adıyla başlarız. Allah'ın dilemesi olmadan hiçbir şeyin gerçekleşmeyeceğini beyan ederiz. Tebrik ve takdirlerimizi maşallah, barekallah diyerek ifade ederiz. Yola çıkarken, yol, yolcu ederken sevdiklerimizle Allah'ı ısmarladık diyerek vedalaşırız. Aziz Müslümanlar, Yüce Rabbimizi kendisini bize tanıttığı gibi tanıyalım. Son nefesimize kadar ona verdiğimiz sözü tutalım. Allah'a teslimiyetimizin göstergesi olan ibadet, salih amel ve güzel ahlakımızla ömrümüzü bereketlendirelim. Yolumuz tevhid ve vahdet, istikametimiz Rabbimizin rızasını kazanmak olsun. Kıymetli kardeşlerim, Hutbemi bitirirken önemli bir hususu hatırlatmak istiyorum. Bildiğiniz üzere Kur'an-ı Kerim, Peygamberimizin hayatı ve temel dini bilgiler dersleri okullarımızda seçmeli olarak okutulmaktadır. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı için okullarımızdaki ders seçimleri başlamıştır. Yavrularımızın bu dersleri seçmeleri için gerekli, has-, gerekli hassasiyeti gösterelim. Ciğerparelerimizin Rabbimizi, Peygamberimizi, kitabımızı, hasıl yüce dinimiz İslam'ı öğrenmelerinin en kıymetli sorumluluğumuz olduğunu unutmayalım. Muhterem cemaat, namaz çıkışında ilçemizde inşaatları devam eden camiler için ve dört altı yaş Kur'an kursları için yardım toplanacaktır. Rabbim yapmış olduğunuz ve yapacağınız yardımları dergâh hizmetinde kabul eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'u leh ve ensitu leallekum turhamun. E'ûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne ve salâtu ve selamu alâ Resulina Muhammedil Emin ve alâ âlihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyi. Fekâle azze ve celle min gâilil muhbiran ve âmira. İnnallâhe me'allezine İnnallâhe ve melâiketuhu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyh sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. İnnallâhe ye'muru bil adli vel ihsâni ve îtâi zil kurbâ ve yenhâ ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bâği ya'idukum leallekum tezekkerûn. Şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O, düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.